Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gece Prensi. Bugün Brawl Stars oynayacağız ekiple birlikte ve yanımda sürpriz bir konuk var. Ee, diğerleri e, diğerleri şu an bizi duymuyor çünkü aynı evde değiliz. Ama bir konuğum var. Yanımda
Hız canavarı yani ben. Arkadaşlar bugün ekiple Brawl Stars çekeceğiz.
Part iki, üç olan kazanır. Başlayalım.
Yalım. Şimdi ben odadan çıkıyorum.
Sadece şimdi şimdi ben bir karakterimi seçeyim. <clears throat> Arkadaşlar Korkusuz Savaşçı bundan önce bana dedi ki Frank seç. Biz de seçelim, onu kırmayalım ve başlayalım. Jordan bebeğim. Hemen koşalım. Ben tamam, sen oraya koş. Ben direkt şuraya koşayım. Yavrum ne neden kaşın gözün temeli. Kaçalım. Yine Korkusuz Savaşçı ileyim. Bu takım çok sevildi. Çok methedildi. Çok çok. Allah! Arkadaşlar iki kişi sıkıştırdılar ya. Ben bunu oynayamıyorum. Benim El Primo'm sekiz seviye. Kızlardan hangi karakterde kaldıysa çok güzel. Şuralardaki şeyleri alıyorum.
Ve ikinci turu da biz alıyoruz.
Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ama değiştirmeyeceğim.
Arkadaşlar Rıdvan Yılmaz veda klibi acayip acılı oldu. Ve buradan Rıdvan Yılmaz'a hoşça kal diyoruz.
He, seni çok seviyoruz. Ee, geleceğini tamamlamanı çok istiyoruz. Bir Beşiktaşlı olarak seni acayip çok seviyorum. İnşallah geleceğin çok parlak olur. on bin iki yüz canı var ya. Sen onu al. Aha. Aldım. Şimdi bunun bir de arkadaşı var. O nerede? Allah bilir nereye saklandı. Vay hız. Aha. Aga böyle kaçmaya devam edeceklerse. İnternet gidiyor arada.
Ve iki turun galibi de biz oluyoruz. Bir alkış da bize. Dıdıt dıdıt dıdıt. Rahat bırakmıyoruz, rahat salmıyoruz, nefes aldırmıyoruz. Böyle gidiyoruz, çok temiz gidiyoruz. Roket, roket atarı seçeceğim diyeceğim bağırarak. Ondan sonra El Primo diyeceğim. Tamam mı? Ark El Primo'da kalacağım mı? Ama e, roket atar diye bağıracağım ki şey öyle anlasınlar. Ben roket atarı seçeceğim arkadaşlar. Tamam. Ben böyle kalayım. Ben roket atarı seçeceğim. Roket atarı seçersem hiç kimse beni alamaz. No arkadaşlar kandırdım. Şuna düşürdüm onu. Bir, on, bir, iki, üç. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar hızla. Ee, durun. İki dakika kapatacağım. Arkadaşlar normalde e, üçte bitecekti. Bir sorun oldu. iki iki kaldık berabere. Karşıdaki rakibi tebrik ediyorum. Ee, rakibi tebrik ediyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.